Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gameboy videosu çekiyorum. Hemen Game Boy'umu alayım. Yine e, tekrardan Gameboy videosu çekiyorum. Yani bu ikincisi arkadaşlar. Değil mi? Şimdi ben yarısını yaptım. Yarısını sizinle yapmayı düşünüyorum. Hatta sizinle öyle sunacağım. Bunu şöyle elmas kafa. Arkasında bir şey yok bunun. Onu yapamadım. Bakın dört kol. Ateş topu. Arkasında. Hmm, vahşi yazma. Su tank. Şurada bir tane de süper kötü yapacağım. Hemen şununla süper kötüsünü yapayım. Arkadaşlar Vilgax yapacağım. Hemen hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Bakın şimdi kalemimle Vilgax çizeceğim şuraya. Hemen çiziyorum. Bakalım benzeyecek mi? İnşallah benzer. Arkadaşlar yapıyorum ki Vilgax'a benzemedi ama gülüyor bu neredeyse. Bakın arkadaşlar gülüyor gibi. Ama aslında sinirleniyor. Düşünün. Sinirden gülüyor adam. <laughs> Bakın arkadaşlar bir sürü el yaptım. Çünkü arkadaşlar neden? Çünkü Vilgax'ın böyle dokunaçları var ya saçında. Onları yaptım.
El yapamıyorum arkadaşlar şu anda. O yüzden el olmasın, dokunuşlar olsun sadece. Bakın arkadaşlar böyle oldu. Birazcık benzedi, birazcık. Neyse arkadaşlar bunu oynayacağım. Evet arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Oynayacağım. Arkadaşlar videoyu evet arkadaşlar. Gameboy. Şimdi Vilgax'ı ilk önce şuraya koyuyorum. Durun arkadaşlar. Ben de alan nasıl olur ki? Arkadaşlar evet arkadaşlar. Alanı nasıl olacak? Tabii ki de böyle olacak arkadaşlar. Karavan arkadaşlar, şu araba gibi bir şey gördünüz. Ama arkadaşlar ben bunu direkten oynayacak mıyım? Hayır tabii ki de arkadaşlar. Şimdi bunu iyice maviye boyamamız lazım arkadaşlar. Su tankının suyu elmas kafanın elması olacak arkadaşlar, yani buzu. Geliyorum arkadaşlar. Yani şimdi hemen geliyorum. Öyle el işareti gibi durmasın arkadaşlar. El işareti yapmıyorum. Yapmıyorum, merak etmeyin. Asla yapmayın arkadaşlar. Siz de çok günah. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu iyice bir boyayalım. Arkadaşlar videoyu hızlandırmıyorum. Gerçi çok hızlı değil, değil de. Değil mi arkadaşlar? Hiç değil. Neyse. Hızlandırdım. Neyse. Üf, bir dur yerinde. Canım sıktı. Arkadaşlar merak, merak etmeyin. Hamza'yı yine kışkırtma yapacağız bugün. Hatta yarın yapalım arkadaşlar. Aynen yarın Hamza'ya kışkırtma yapacağım arkadaşlar. Süper olacak, süper. Başka şeyler yapmalıyım. Bu sefer Hamza'nın ödünü patlatsam.
Bir şeyler yapacağım arkadaşlar. Hatta origami izleyeceğim arkadaşlar. Tamam mı? Origa, origamiden arkadaşlar oynayamayacağım. Üzgünüm. Şu hemen şu elması yapıp bitireceğim. Maalesef. Yarın değil, ondan sonraki gün bu videodan üçüncüsü gelecek ve arkadaşlar. Ve o zaman merak etmeyin, oynayacağım. Hemen şu elması bitireyim. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz canlı derse giriyoruz. Ve benim de canlı derse girmem lazım. Hemen şunu hemen şunu keseceğim, yırtacağım bir de ki arkadaşlar böyle olmaz yani, böyle parça parça atacaklar. Arkadaşlar yarın değil ondan sonraki gün oynayacağım zaten, nasıl nasıl oynayacağımı da anlayacaksınız bunu. Siz de yapabilirsiniz arkadaşlar Game Boy'umdan, benim yaptığım Game Boy'dan. Arkadaşlar ben Game Boy'un nasıl yazılışını bilmiyorum. O yüzden o yüzden diğer videoyu şeyle yaptım. Ee, normal Game Boy yaptım. Ama bu videoyu ger- e, Game Boy'un yazılışıyla şey yapacağım. Çiz, e, yazacağım. Evet arkadaşlar bitti. Hemen yırtayım. Çünkü annem birazdan gelir beni uyarır. Geliyor uyarıyor ki biz derse girelim. Aa dur, şu tam iyi boyanmamış. Evet. Şöyle arkadaşlar. Ha, tamam arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadardı. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.